Sayın Şahin.
Teşekkürler Sayın Başkan. 46 ilimizde narenciye ürünleri çöl sıcaklarından kaynaklı afetten dolayı zarar görmüştür.
10.
Ürünleri telef olmuştur. Bu durum masrafları iki kat artan çiftçilerin borç yükünü artırarak maliyetleri yükseltmiş, belini bükmüştür.
İlerliyor musun?
Bölgemizde Erzin, Dörtyol, Payas, Samandağ, Defne, Arsuz en çok zarar gören ilçelerdir. Erzin'in tek geçim kaynağı narenciyedir. Çiftçilerin doğal afetlerden dolayı yaşadığı zararlarının tamamının karşılanması ve tarımsal sigortanın kapsamının genişletilmesi gerekmektedir. Tarımsal ürünlerin canlı cansız üretim araçları ve tesisleri dahil tüm tarımsal varlığın toplam parasal değerlerinin belirlendiği miktar %40'dan en az %10'a düşürülmelidir. Tarım sigortalarının kapsamına aşırı sıcak etkili su kaybına bağlı meyve dökümü durumu eklenmeli, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olma şartı kaldırılmalıdır. Sigorta şartları her çiftçinin ulaşabileceği hale getirilmelidir. Çiftçinin borçları faizsiz en az 2 yıl ertelenmeli, üretimin önü açılmalıdır. Teşekkür ediyorum saygılarımla.